Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. Bugün 5 Ağustos 2022 Cuma günün aktüel ürünlerini detaylı olarak inceleyelim. Şöyle hemen polo yaka erkek tişörtleriyle başlayalım istiyorum. Fiyatı da 69 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı böyle. Şöyle hemen farklı renkleri de var. Devam edelim. Böyle nevresim takımları var ve çocuklar için oyuncaklar var. Şöyle bir çıngırak var. Çıngırağın fiyatı da 32,50'ye geliyor. Şöyle farklı <clears throat> ürünler var. Onlara da bakalım bu şekilde. Fiyatlar bunlarda da 44,50 lira. Şöyle çeşitleri gösterelim. Kız ve erkek çocukları için de farklı renklerde ürün seçeneği mevcut. Şöyle gösteriyorum. 32,50 44,50 arası değişen fiyatlarda oyuncak fiyatları mevcut. Devam edelim. Şöyle diğer çeşitleri de gösterdikten sonra pike, nevresim takımları vesaire var. Şöyle nevresini gösterelim öncelikle. Bunun fiyatı da 249 liraya geliyor set olarak. Kız ve erkek olarak iki çeşit ürün seçeneği var. %100 pamuklu olarak geçiyor. Yastığı, nevresini ve çarşafıyla birlikte fiyat böyle. Bunlar da kızlar için. Devam ettiğimizde pike setleri de var. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle hemen. Bunların fiyatları da 149 liraya geliyor. Böyle karakterli, çizgi film karakterli, Barbie karakterli mevcut erkekler ve kızlar için. Bunu da hemen göstereyim istiyorum. Çarşaf seti var. Çarşaf setinin fiyatı da 149 liraya geliyor. Bu da pike setiyle aynı fiyatlarda. Devam edelim. Bunu da hemen sizlere göstermek istiyorum. Bu ürünün fiyatını da hemen belirtelim. Bunun fiyatı da 14,50 liraya geliyor. Kapı önü paspası olarak geçiyor. Kavanozlar var boy boy. Bunlarda da fiyatlar değişiyor. Şöyle hemen başlayalım. 4,75'e, 5,75'e ve 6,75'e 3 farklı boyutta ürünler var. Fiyatlar da böyle şu şekilde gördüğünüz gibi 3 farklı boyutta var. Devamda büyük boy böyle kavanozlar var. 5 litrelik ve 3 litrelik olarak. 5 litreliklerin fiyatları 49,50. 3 litreliklerin fiyatı da 32,50'ye geliyor. Şöyle göstermiş olalım fiyatları da. Devam edelim. Şöyle oyuncakları da yan köşeye alarak. Bu şekilde ürünler de var. Hem bıçak hem soyacak olan bir ürün. Bunun fiyatı da 12,50'ye geliyor. Farklı ürünler de var. Hunileri de mevcut. Şöyle bir ürün daha var. Buzluk için.
Buzluk hatta. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı da aynı şekilde, aynı fiyatta. Seçenekler böyle. Huni'yi de gösteriyorum. Bunlar tek fiyat ürünler. Üçlü olarak bu şekilde satılıyor. Fiyatı da 12,50. Devam edelim. Sonrasında şöyle yağdanlığı da göstermek istiyorum. Çeşitler böyle doldurma kapları, yağdanlıklar, böyle çeşitler var. Devamında hemen şöyle tatlı kaselerini de göstermek istiyorum. 39,50'ye geliyor. Bu üçlü tatlı kasesinin fiyatı doldurma kasesi olarak geçiyor. Hem doldurma hem tatlı kasesi olarak kullanabilirsiniz. Kahvaltı seti var. Şöyle narlı olarak 12 parçalı 165 liraya geliyor. Bunun fiyatı da böyle. Böyle hemen su bardaklarına geçelim. Üçlü olarak satılan 32,50 liraya geliyor. Böyle 360 cc alıyor. Meşrubat bardağı olarak geçiyor. Love'ın bir ürünü. Devam ettiğimizde 510 cc'lik meşrubat bardakları var. Tekli adet 13,50 lira. Rakle'nin ürünleri marka olarak. Hemen şöyle dikdörtgen tabağı göstermek istiyorum. 19,50'ye geliyor. Nar serisinin ürünlerinden biri bu da. Şöyle ikili kaseyi de gösterelim. 26,50 liraya gelen bir fiyatı var. İkili büyük tabağın fiyatı bu şekilde. Şöyle hemen ucundan gösterelim. Büyüklüğü güzel. Salatalık için ideal. Fiyatı da 26,50'ye geliyor. <clears throat> Zaten büyük tabak olarak da geçiyor. Kaseler var nar şeklinde. Böyle. Bunun fiyatı da 15,50. Devam ediyoruz. Şöyle pipetli bardaklar var. Bunun da fiyatı 5 lira. Soyacakların fiyatı da 29,50'ye geliyor. İkili ürünler. Şöyle gördüğünüz gibi. İki farklı ürün mevcut. Fiyatı 29,50. <clears throat> Farklı renkleri de var bu ürünlerin. Şöyle kırmızısını da size gösterelim ve devam edelim. Diğer ürünlere geçelim. <clears throat> Şöyle saç kurutma makinesi var.
Hemen bunu da fiyatını söylüyorum. 199 lira. Çay altlığı var. Öncesinde şöyle tartıyı gösterelim. Hassas tartı. Fiyatı da 75 lira bu ürünün. Mutfak tartısı olarak geçiyor. Dijital bir ürün. Bunun fiyatı da altılı olarak 49,50 çay altlığının kupa bardak var. Hemen bunu da sizlere göstermek istiyorum. 99 lira gibi bir fiyatı var. Hemen açalım bakalım. Bu ürünlerin fiyatları da bayağı güzel güncellenmiş. Bu şekilde. Fiyatı da 99, kaktüslü bir ürün. Devam ediyoruz hızlıca. Şöyle manuel salça yapma makinesi var. 429 liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle erişte ve makarna makinesi de var. Bunun fiyatı da 349 lira. Hemen yine devam ettiğimizde paslanmaz süzgeç var 22 santim genişliğinde. Bunun fiyatı da 27,50'ye geliyor. Yine devam ediyoruz şöyle hızlıcana cüzdanlar var. Bunların fiyatları da 25 lira. Böyle iki farklı ürün göstereceğim sizlere cüzdan olarak. Böyle oyuncakları da göstermek istiyorum. Yumuşak oyuncaklar olarak geçiyor. Bebek arabaları. 42,50 liraya geliyor bunun fiyatı da. Şöyle hemen diğer bir oyuncağı da gösterelim. Arazi aracı da 34,50'ye geliyor. Devam ediyoruz. Şöyle hemen yine Paşabahçe'nin zeytinyağdanlığı var. Bunun da fiyatı 32,50'ye geliyor. Büyük boylarda değil. CC'si 500, yarım kilo alıyor. Kapağıyla birlikte 32,50 lira. Şöyle göstermiş olalım. Devam edelim hemen sonrasında fiyat bilgisini de verdikten sonra şöyle kavanoz kapakları var. Fiyatlarını da sizlere gösterelim. Güncelleme var bunlarda da 12,50 liraya geliyor. Böyle hemen sizlere şunu da göstereyim. Hazneli mop. Bunun da fiyatı 229 liraya geliyor. Deterjanlı olarak. Saklama kapları var. Saklama kapların fiyatı da 59,50'ye geliyor. Farklı renk seçenekleri bu üründe de var. Banyo taburesi var. Onu da gösterelim. Bu şekilde. Fiyatı 32,50 lira bunun da. Devam ettiğimizde böyle aşure tenceresi var. 249 lira.
30 santim genişliğinde. Fiyatı dediğimiz gibi 249 liraya geliyor. Böyle bir fiyatta. Devam ettiğimizde çöp kovaları var. Ortadan açılanlar 10 litrelik bir çöp kovası 24,50'ye geliyor. Bunun da fiyatı bu şekilde. <clears throat> İki farklı renk seçeneği var. Şöyle genel olarak fiyatları sizlere göstermek istiyorum. Devam ettiğimizde cam ankastre var. Fiyatı 3099. Burada şaşırtıcı bir şeyle karşılaştım. Maalesef burada 3500 olarak geçiyor. Bu haftalık sizlerle birlikte 5 Ağustos ürünlerini detaylı olarak inceledik. Genel olarak aktüel ürünleri bu hafta böyleydi. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.